Selam, hoş geldiniz. Bugün trifle tarifi yapacağız. Trifle İngiliz tatlısı. Böyle yaş pastayla puding, muhallebi arasında bir yerlerde acayip lezzetli bir tatlı. İçinde genellikle kedi dili veya bildiğimiz dilim kek kullanılıyor. Hatta böyle artan kekleri, artan kremaları değerlendirmek için çok güzel bir yöntem oluyor. Ben olabildiğince en klasik olanı yapmaya çalışacağım. Hem de bir tarifte birkaç şey birden görelim istiyorum. O yüzden öncelikle kedi dilini yaparak başlayacağız. Şimdi belki hatırlayanlar vardır. Tiramisu videosunda daha evvelden kedi dili yapmıştık. Bugün yapacağımız birazcık daha yumuşak, birazcık daha keke yakın bir dokuda olacak. Önden fırını 180 derece fansız ayarda yakacağım. Biz harcını hazırlayana kadar fırın anca ısınır.
Şimdi 4 tane orta boy oda sıcaklığında yumurtam var. Beyazlarını bu borcama ayırıyorum. Sarılarının 2 tanesini kullanacağım. 2 tanesini de kenara ayıracağım. Pastacı kremasının içine kullanacağım. Kullandığınız kabın temiz ve kuru olduğundan ve sarılarını beyazlarını ayırırken içine bir damla bile sarı kaçmamasına çok çok özen gösterin. Yoksa biliyorsunuz merengler tutmuyor. Bu ikisini pastacı kreması için şimdilik streçleyip bir kenara alacağım. Gelelim şekere. Yarım su bardağı 100 gram şeker var. Bunun büyük çoğunluğunu yumurta beyazıma ekliyorum. Şöyle dibinde azıcık bıraktım. Bunu da sarısıyla ayrıca çırpacağım. İrice çimdik tuz attım. Şimdi yumurta beyazını çırpıp bir köpürtelim bakalım. Yaklaşık 2,5 dakika civarı yüksek devirde çırptım. Geldik yumurta sarısına. Burada 2 tane dediğim gibi orta boy yumurta sarım var. Şu kalan dibindeki şekeri döktüm ve bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Bunu da yaklaşık 1 dakika kadar rengi açılıp köpürene kadar çırpıyorum. Bayağı bir 2-3 katına kadar kabardı. Şimdi son olarak yarım su bardağı 60 gram un, şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı 20 gram mısır nişastam var. Önce yumurta beyazından bir miktar yumurta sarısı karışımını aldım. Kuru malzemeleri de buraya eliyorum. Önden şurayı bir karıştırayım. Böyle yarı yarıya yaptığınız zaman söndürme riskiniz çok daha az oluyor. Şimdi hepsini birbirine karıştırıyorum. Böyle aşağıdan yukarıya doğru diğer elimle de borcamı döndürüyorum. Şöyle dibine, sağına soluna iyice bakın. Un topağı veya böyle işte topçuk halinde yumurta beyazı kalmasın. Ondan sonra kullanmaya hazırız. Bunu parmak şekillerinde tepsiye sıkarak pişireceğiz. Sıkma poşetiniz yoksa buzdolabı poşeti kullanabilirsiniz. Kilitli poşetler, onları kullanabilirsiniz.
Sıkma poşetinin ucunu şöyle yaklaşık işaret parmağım genişliğinde keseceğim. Şu tepsiye birazcık harç sıkıyorum. Yağlı kağıda yapıştırmak için. Tepsiye sıkarken kağıt da bizle beraber kalkmasın. Yine tepsiden yaklaşık 1 santim yüksekten başlıyorum. Hep eşit baskıyla yavaş yavaş gidiyorum. Önce sıkmayı bırakıyorum ve tek hamlede elimi çekiyorum. Kabarıp yayılacağını hesaba katarak aralıklı sıkacağım. Böyle hafif tırtık tırtık olması çok sorun değil. Zaten muhallebi altında kalacak. Ama aynı boyutlarda sıkmaya özen gösterin. Eşit pişmeleri açısından bu önemli. İlk tepsim bitti. İkinciyi de sıkacağım tabii de. Bunu o sırada fırına atacağım. Şimdi bir de şunu söyleyeceğim. Şöyle bir çay süzgeciyle bir miktar pudra şekeri aldım. Elinizi de korkak alıştırmayın bu arada. Bol bol dökeceğim. 180 derece önden ısıttığım fansız fırınıma gönderiyorum. 13-15 dakika arasında pişer. Fırından çıktıktan sonra görüşürüz. O sırada ikinci tepsiyi sıkıyorum bu arada. Dinlenme yok. Tam 15 dakika tuttum. Tabii daha fazla renk aldırmak isteyenler aldırabilir ama böyle hani sarımtırak bence güzel. Bakın yumuşak henüz. Ama tabii ki soğurken daha çok çıtırlaşıyor. Diğer tepsi de pişti. Hepsini tele aldım. Toplam 21 tane böyle büyük kedi dilim var. Böyle 3 santime 10 santim gibi ölçüleri olan. Şimdi bunlar bir kenarda tamamen soğurken ben de pastacı kremasını yapıyorum. Pastacı kremasını beyaz çikolatalı yapacağım. 120 gram beyaz çikolatam var. Başlamadan evvel bunları ufak ufak doğrayayım. Bunu bir kenara alıyorum. Bir tencere. Buna 4 su bardağı 800 mililitre süt ekleyeceğim. Tabii beyaz çikolatalı yaptığım için hem ekstra şeker sağlayacak hem de soğudukça kıvam sağlayacak. Eğer siz sade yapacaksanız 1-2 yemek kaşığı daha şeker takviyesi ve bir dolu yemek kaşığı daha nişasta takviyesi yapabilirsiniz. Ki yaklaşık benzer kıvamlara gelsin. Ocağa aldım. Orta ateşte altını yaktım. Şöyle kenarlardan hafif baloncuk verene kadar ısıtacağım. O sırada burada yumurta sarılarım vardı, hatırlarsınız. Onları bir borcama aldım. Yarım su bardağından birazcık az 80 gram toz şeker ekliyorum. Ve 2 tepeleme yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. İşte 45 gram. Şimdi bunları şöyle bir karıştırıyorum. Ah, pinçik tuz. Tuzumu da attım. Ufacık. Şimdi sütü ekleyince daha karıştırılabilir hale gelecek. Şu anda bayağı garip bir şey oldu. Süt üzeri kaymak tuttu. Hareketlenmeye de başladı. Şu kaymağı ayırıyorum. Altında en kısa aldım. Şimdi azar azar yumurtalı nişastalı karışıma ekleyip karıştıracağım. Tabii iki kişi yaptığınızda biri ekler, siz çırparsınız o sırada çok daha kolay olur. Ama tek kişi de yapılıyor yani. <laughs> Birazcık daha süt ekliyorum. Ocağa geri alıyorum. Eğer topaklandıysa tencereye eklerken süzgeçten geçebilirsiniz. Ne olur ne olmaz. Şimdi kısık ateşte ilk fokurtuyu verene kadar karıştıracağım. Hemen zaten kıvam aldı. Evet, fokurdadı ocaktan alıyorum. Şöyle yaklaşık 2,5 parmaklık bir küp tereyağım var. 40 gram pıt ekledim. Karıştırıyorum. Bu hızlıca soğumasını da sağlayacak. Beyaz çikolatalarımı da ekliyorum. Karıştıralım bakalım. İyice çırptım. Şimdi size kıvamını yakından göstereceğim. Kremayı ayrı bir kaba da aktarıyorum. O harını bayağı attı. Şöyle streci iyice üzerine yapıştırdım ki kabuk olmasın. Bunu böyle kenara aldım.
Kedi dili hazır. Pastacı kreması hazır. İkisi de oda sıcaklığında bekliyorlar. Bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz bunları. Kedi dilleri böyle streçli oda sıcaklığında bekler. Pastacı kreması aynı şekilde buzdolabında bekler. Neyse, ben tezgahta sadece soğuyana kadar bekleteceğim. Bir tane de sos yapacağız. Aslında normal ev yapımı veya işte marketten aldığınız reçelleri falan kullanabilirsiniz. Aynı miktarda böyle işte yarım su bardağı kadar. Beyaz çikolatalı krema yaptığım için özellikle birazcık böyle ekşili bir sos istiyorum. Tatları dengelemesi açısından. O yüzden vişne kullanabilirsiniz, çilek kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz, yakışacağını düşündüğünüz meyveleri kullanabilirsiniz. Şimdi sosu da yapalım. Çünkü onun da soğuması lazım. Ondan sonra 1-2 saat rahatız.
Ben böğürtlen kullanacağım çünkü bayağıdır buzluğumda duruyor. O yüzden hani hem değerlendirelim. Gerçi buzlukta durduğu yerde altın gibi değerlenmiş market fiyatlarına bakınca ama yapacak bir şey yok. Şöyle aşağı yukarı 150 gram donuk böğürtlen ekledim. Bütün ölçü bardaklarım kirli olduğu için ben tartarak ekliyorum ama bir su bardağı su. 200 ml suyla bir ocağa alalım. Şekeri meyvenin tatlılık oranına göre ekleyeceğim. Böyle hafif fokurdamasını bekleyeceğim. Ondan sonra şeker ekleyip birazcık çektireceğiz. Şöyle bir 5 dakika fokurdattım. Şimdi bunları eziyorum. Şöyle çok doldurmadım ama 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Yaklaşık 30 gram. Karıştıralım. Şu seviyedeyim. Orta kısık ateşlerdeyim. Bunun daha üzerine fokurdatmıyorum. Böyle harıl harıl kaynatmayacağım. Kronometrede başlatıyorum. Tam dakika tutmak için. İstediğimiz kıvama gelene kadar böyleyiz. Bakın bu kadarcık kaldı. Limon suyu da ekledim ve altını kapatıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Böğürtlen biliyorsunuz çekirdekli. O çekirdeklerini süzeceğim. Ama çıtır çıtır dişe gelir bırakmak istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Şimdi iri delikli bir süzgeç aldım. Bir kaşığın arkasıyla ezdire ezdire iyice süzgeçten geçiyorum. Bütün meyve pürelerini alacağım. Sadece burada çekirdekler kalsın istiyorum.
Şu kıvamda diğerleriyle beraber oda sıcaklığına en azından gelebilmesi için soğumaya alacağım. Baya neredeyse bu tatlı için yapılmış bir borcam. Yaklaşık 20 santimetre çapı var. Bu da çözdürdüğüm donuk frambuazlar. Bir kase kullanmak istediğiniz meyve diye de özetleyebilirim. Önden size şu kedi dilinin kıvamını göstererek başlamak istiyorum. Aslında çıtır ama böyle içi hafif yumuşak. Şöyle kırıyorum. Bakın. Çıtır çıtır bir kurabiye değil. O yüzden bunları önceden ıslatmayacağım. Şöyle büyük servis kaşıklarım var. Onları kullanacağım. Tabanına çok azıcık 2 servis kaşığı, 4-5 yemek kaşığı eder. Pastacı kremasını önden bir seriyorum. Şimdi şöyle kedi dillerimi yerleştireceğim. Mümkün olduğunca her yerine yerleştirmek için bazılarını böyle bölüyorum. Kenar bölümlerini mümkün olduğunca dışarı bakar şekilde yerleştirmeye çalışıyorum ki böyle kenardan baktığımızda şu iç açık renkli bölümü görünmesin. Sos aldım. Yaklaşık yarısını ince bir katman yayıyorum. Şöyle hafif kenarlara da değdirebilirsiniz. Hani görünsün dışarıdan. Şöyle yaydım ve birazcık frambuaz serpiştireceğim. Onların da yine birkaç tanesini kenarlara denk getiriyorum. Yani dışarıdan bakıldığında neli olduğu anlaşılsın isteriz. Ama eşit aralıklarla dağıtmaya çalışıyorum. Şimdi pastacı kremamdan yine yaklaşık yarısını ekledim. Şimdi tam olarak bir önceki katın aynısını tekrardan yapacağım. Üzerine bir çırpılmış krema yapmamız gerekiyor. İyice muhallebi gibi bir şey dönmesin diye ben buraya da bir kat daha kedi dili, sadece kedi dili ekliyorum. Şimdi bu böyle hazır. 2 saniye bunu kenara alıyorum. En son üzeri için kremamızı da çırpalım. 100 mililitre kadar krema çırpıyorum. Yarım paket yaklaşık. Bu seviyeye gelene kadar çırptım. 6 dakika falan sürdü. Evet, en son artık kremamı da üzerine önden bütün kedi dilleri kapanacak şekilde bir dümdüz yayıyorum. Ve spatula ile şöyle biraz hareli bir görüntü oluşturdum. Şöyle birazcık badem kavuruyorum. File badem bulamadım. Üzerine bademlerin yanında çok hafif de limon kabuğu rendeleyeceğim. Limonun beyaz kısmına çok gelmeden.
Bademlerden de birazcık serpiştirdim. Şimdi bunu buzdolabına atıyorum. En az 4 saat buzdolabında bekletmenizi öneririm. Tadım için yine dev kaşığımdan aldım. Şöyle bütün katlardan alacak şekilde dev bir kaşık. Tadalım bakalım.
Çok güzel yapmışım. Badem iyi olmuş. Krema bir tık daha iyi olmuş. Çünkü böyle şekeri dengeliyor. Limon kabuğu rendesi en iyi olmuş. Çok çok güzel. Sevdiğiniz bütün tatlıları trifle haline getirebilirsiniz. Bu da zaten meyveli yaş pasta olmuş. Sadece birazcık daha lezzetli çünkü birkaç tane daha element var. Bir de birazcık daha kreması fazla. Zaten pastaların en sevdiğimiz yeri kremaları. O yüzden müthiş. Yani dikkat <laughs> edilmesi gereken bir şey yok. Birebir yaptığımın aynısını yapabilirsiniz. Bir tek soğuk tüketiniz <laughs> diye böyle bir uyarı geçmem lazım. Çünkü bütün tatların birbirine oturması lazım. Ve en önemlisi kedi dilinin birazcık yumuşaması lazım. Onun dışında söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Umarım denersiniz, beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer sorularınız olursa biliyorsunuz aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Eğer farklı meyveler kullanacaksanız ya da işte farklı çeşitler yapacaksanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü meraklıyım, merak ederim. Onun dışında başka bugünlük benden bu kadar. Biraz belim ağrıyor, o yüzden çok ayakta durmamam lazım. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.